Kuşlarımızı yiyen şerefsiz bu işte. Kuşlarımızı...
Ahmet videoyu güzel çek, bana da atacaksın ha.
Tamam.
Tamamdır abi.
Kuşlarımızı yiyen şerefsiz bu işte. Bak kılıç kanat bak al. Al. Dur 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 dur.
Aslan aslan.
Bak kuşlarımızı yiyen şerefsiz bu işte bak. Heh, bak güzelliğe bak bak bak. Hey yavrum hey bak. Bak. Kuşlarımızı yiyen şerefsiz bu. Gel annene de gösterelim bunu. Annen de merak ediyor. Şimdi tırnaklarını falan çek Ahmet Yusuf.
Yani tırsıyorum bir tık.
Yok oğlum yok, kafası kapalı ki zaten. Açık bile olsa bir şey olmaz. Tırnaklara bak bak. Zoomla tırnakları, zoomla.
Var mı bir 5 santim falan var tırnaklar. İşte zoomluyorum.
Aa, dur bakayım burada. Sen duracaksın burada. Kral. Kral duracaksın burada. Bak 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 bak. Rüzgara bak bak bak.
Anne, sevmeye getiriyoruz.
Gel. Gel bak şuna gel.
Ama ben korkarım.
Yok yok buradan buradan bak gel.
Ama baba benim
Tamam sen görünmüyorsun şu an. Bak buradan bak bak tırnaklara bak bak.
Göstermiyoruz.
senin sevdiğin bu mu?
Evet Gökdoğan bu işte benim sevdiğim, aşık olduğum.
O şey şapkasından mı öyle?
Ha? Şapkasını çıkartacağız şimdi onu.
<laughs> Çok komik ama var ya.
Uçacak. Pençelerine bak pençelerine. Bildiğin çivi ya. Bildiğin çivi ya. Bak Ahmet çek çek.
Korkmadın mı şimdi onu sen tuttun?
Yok fotoğraf da çek Ahmet arada sırada.
Tamamdır.
Bak çek böyle çek.
Yok.
Vay be.
Gel.
E peki nasıl geri gelecek?
Bu şimdi avına gidecek avına.
Tamam geri nasıl gelecek?
Ha?
Geri nasıl gelecek?
Geri gelecek. O avına gidecek, avında yakalayacağız. Avın üstüne konacak ya.
Ha.
Bak çek Ahmet Yusuf çek. Bol bol çek oğlum bak. Çek.
Demek senin şey ama var ya bir o desenleri de diktim ya.
Fotoğraf. Çok güzel değil mi?
Bak baksana buraya, çok güzel duruyor.
Çek.
Maşallah.
Çek. Çekebildiğin kadar çek.
Çok güzel.
Çek.
Ha, çok güzel çekti lan.
Çek.
Ben de istiyorum. <laughs>
Seni şerefsiz. Kuşlarımı yiyen şerefsiz.
Bu mu yiyor?
Evet. Bu yiyor tabii.
Daha bir çok mu uzaklaştı ya baba?
Ha gitmiş zaten oraya ama. Gel. Sakin sakin. Ahmet Yusuf.
Efendim.
Sen şuraya geç oğlum. Şuraya geç.
Buraya mı?
Şuraya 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 şuraya.
Geçtim.
Çek. Çekebildiğin kadar fotoğraf çek.
Kalkış yaparken inşallah bana çarpmaz.
Niye çarpsın oğlum? Rahat olsana Ahmet, seni mi avutacağız şimdi oğlum burada? He? Çekebildiğin kadar çek babacığım fotoğraf.
Çekiyorum baba.
Şimdi şeyini de açacağız.
Lan suratıma tırmalayacaksın adi herif. Suratımı tırmalayacaksın. Nasıl, sever misin rüzgarı? Sever misin? Güzellik güzellik bak, kılıç kanada bak. Bak Ahmet, kanatlara bak bak. Kılıç kanat dedikleri kanatlara bak, yakından çek bak.
Çok güzel ya.
Bak. Kaç telek lan bu, sayayım? 2, 4, 6, 7, 8. Tam oyun kuşu kanadı ha. 10-11 telek.
Biri arıyor baba. Eyüp abi arıyor.
Ne? Ha, tamam.
Yanıtlayayım.
Tamam, videoyu bitir bundan. Burada.
Başlat.
Çek. Çekebildiğin kadar çek. Bak oradan Eyüp abin tam oraya gidecek Ahmet. Şimdi oraya da bak, arabaların oraya gidecek.
Şu an tam arkadaşlar.
Aha, şu anda görüyor orayı, çok rahat görüyor. Bak.
Şu an tam bakın arkadaşlar.
Bıraktım.
Ha gidiyor.
Ver bana, ver bana. Ver bana.
Hoş gidiyor la. Vay be. <laughs> Gidiyor baba. Yolu şaşırdı herhalde. Gözleri nasıl artık?
Bak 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 Ahmet. Arabanın orada uçuyor şu anda.
Allah. Aynen görüyorum görüyorum. Tellerin üstü.
Bak. Ben güneşe karşıyım, çok bir şey göremiyorum şu anda. Bak inecek oraya herhalde. Tam Eyüp'ün üstünde şu anda.
İşte Eyüp abinin oradan da çekim yakalayabilsek çok güzel olacaktı. Gideyim ben oraya.
Aa, ağaca daldı Ahmet. Yok, ağaca dalmadı bak. Görebiliyorlar mı acaba ya şey video? Şu anda bak orada.
Sürünler de var aşağıda şu an.
Ahmet indi mi Eyüp abinin oraya? Senin gözün daha indi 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 değil mi?
Yok uçuyor hala.
You've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you've hid your fury and kept it in. But it's time now you ignite and turn to embers. Like a phoenix, you burst in a fire. A thirst and desire, you transform right up in a flash. You Spread your wings, rise from the ashes, phoenix. You burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform it up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes.